Şimdi mezuniyet töreni sırasında arkadaşlarım tabii doğal olarak bu mevcut hayalini kurdukları elbiselere girmek için ve o elbisenin o gün pot yapmaması için ne yapacaklar? Acacına gelecekler. Yapmayın bunu. Düşüyorsunuz. Vallahi bak çok insan topladık. Şuradan düşenler topladık. Bakın yemin ediyorum size. O yüzden bir tost, efendim bir, bir şey tam yiyip geliyorsunuz. Acacına durmayın orada. Yani en güzel gününüzü rezil etmeyin. Onun dışında biraz önce zaten bahse konu etmiş olduğum mevzu kadın arkadaşlar. Bakın eğer hayatınız boyunca stiletto giymediyseniz abi o gün giymeyin. Ha ille de giyeceğim diyorsanız, benim en güzel gün diyorsanız bakın halı saplanıyor bakın. Anladınız mı? Şu da halı, ona da saplanıyor. O yüzden ya ne yapıyoruz? Bakın topuk ayak, topuk ayak, tamam mı? Beyle değil. Anladınız mı? Çok kötü gözüküyor. Bak oradan iniyor.
Bunu yapmayın. Bu olmuyor. Hiç hoş durmuyor. Özellikle hani en güzel günümüz en sıkıntı. Çünkü burada kayıt kamera altına da alınacak her şey. O yüzden ama erkek arkadaşlar biraz önce söyledim. Abi kısa paça, benim gibi hobbitseniz kısa paça giymeyin. Normal giyin abi, çıkın. Çok komik duruyor. Hele bak şuraya çıkıyor adam. Şurada beyle duruyor. Vallahi bak hani uzun olsa endamlı şöyle çok tatlı duruyor, fit duruyor. Ama benim gibisi böyle sanki şey lağma girecek adam. Anladınız mı? Hiç gerek yok. Şey yapmayın yani. Onu öyle dikkat edin. Kıyafetlerinizi, cübbenizi bakın bordo zaten ve altın varaklı, ona uygun kıyafetler. İçinde cam. Aa, ablam giyiyor. E tamam ondan sonra yapmayın. Bunlar sıkıntı, harbi sıkıntı. Onlara dikkat edin. Onun dışında biraz önceki sıralamaya dikkat ediyoruz. Şimdi birinci sıradaki arkadaşım burada duruyor. Hocam ben geçeyim diyor. Geçme abi. Last in, first out. Son gelen ilk çıkar. Tamam. En son ilk başta gelen ben çıkayım. Hayır. Sondan gelen çıkacak ve ne yapacak? Biraz önceki gibi. Devam. Bazıları şey yapıyor. Geliyor. Buradan çıkıyor. Yok abi. Sıra. Tamam. Sıralama burada çok önemli. Onun dışında fakülte bir iki üç arkadaşım açılış günü özellikle ne yapacak? Fakülte bir iki üçüncü sıradaki ödülünü aldıktan sonra kendi sırasına geçecek. Çünkü orada bir tekrar çıkacak. E al abi şimdi nereye alacaksan? <coughs> Ha arkadaşlar töreninizden en geç bir saat önce burada oluyorsunuz. Çünkü sıralama yapacağız size. yüz kişi zor sıralanıyor. Onu da söyleyeyim. E, mezuniyet katılım formunu doldurmayıp, bak kulağınızı çekeceğim. Doldurmayıp listelere sonradan ekleyen arkadaşlar olacak. Türk olan bunlar. Asla böyle katıksız Türk bunlar. Mezuniyet töreni başlamadan yarım saat önce listeden isimlerini kontrol etsinler. Bu kapılara isim asacağım. Tamam mı? Evet. He, bak bunu da yazmışım. Yeminin ardından aşağı inmeden sahnenin arka tarafından salonu boşaltıp fuaye alanında dışarıda fotoğraf çekilmeye devam ediyoruz. Arkadaşlar burada fotoğraf çekilmeyin. Çünkü buradan sonra bir tören bitiriyoruz ya, benim dokuz tane daha törenim var. Buranın havalandırması vesairesi dışarıda zaten gün, güneşlik oralar her türlü mezuniyet brandası vesaire de olacak zaten. Oralarda çekiliriz. Tören, ha bak şunu Süleyman hiç hatırlatmıyorsun.
Özür dilerim.
Estağfurullah. Sana hatırlat demiştim bunu. Tören esnasında bakın sevdiğiniz hocalarınız olacak. Abi onlara tezahürat yapabilirsiniz.
Hocam denk gelemiyorum, hemen saymıyorum. Geçti, inanç birisi böyle seçilmeli, böyle.
Oo, lo, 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 lo. Evet, teşekkür ediyoruz. Yayında ve yapımda emeği geçen Ömerciğim. Evet, tamam. Zaten editleri editleri hızlıca yaparız diye düşünüyorum. Hiç Ömer.